Merhaba arkadaşlar, yeni bir gün ile yeni bir video ile tekrar karşınızdayım. Bugün ne videosu geliyor? Alışveriş yaptım. Şimdi üç ayrı yerden alışveriş yaptım. Gratis'e girdim, Watsons'a girdim. Bir de Rossmann'a girdim. Bir sürü şey aldım. Ne aldığımı ben de hatırlamıyorum. Baktım, aldım, baktım, aldım. Lazım olanları aldım. Denemek istediklerimi aldım. Şimdi onları beraber açacağız, neler aldım. <laughs> Hangi kazıklar geçirdim kendime. Beraber bakacağız. Böyle fazla gözüktüğüne bakmayın. Çok fazla bir şey almadım çünkü. Olmuş. Ama şey, kutuları büyük yani. Kutuları büyük. Yoksa çok fazla bir şey almadım canım. Poşeti de anasını satayım. Kocaman vermiş. Sanki dersin ki yani yüz iki yüz parça şey var içinde. Az şeyler var. Ama çok fazla bir şey almadım. Poşet büyük anasını satayım. <laughs> Hadi açalım beraber neler aldım. Önce Gratis'ten neler aldığıma bakalım. Oradan çok fazla bir şey almadım sanki ya. Ne almışım? Böyle kaş tarağı aldım. Başka ne var? Yine kaş tarağı var. Bunlar herhalde ucuz diye aldım. Ha. İndirim vardı çünkü. Bayağı bir indirim vardı orada da. Hmm, bir de bu Selin biliyorsunuz şey biberiye yağı. Orada da vardı. Normalde internetten alıyordum. Yoktu mağazalarda çünkü. Artık e, talep arttığı için sanırım. Sadece Gratis'te var ama galiba. Çünkü Watsons'ta bulamadım. Yoktu Watsons'ta. Şampuanı vardı sanırım Watsons'ta ama şey yoktu. Serumu yoktu. Bir de spreyi yoktu. Burada bir tane de şey e, yine aynı Selin. Biberiye yağı. Saf su biberiye yağı. Bu da spreyi. Bir de şeyi var. Şampuanı var. Bir de şampuanını aldım. Çok güzel, hızlı uzatıyor çünkü saçları, biliyor musunuz? Vallahi. Bir de bilmiyorum çünkü. Ne olduğunu bilmiyorum. Yazmıyordu orada. Glow yazıyor. Glow ne demek onu bilmiyorum. Herhalde bu şey ya. Kapatıcı gibi bir şey. Fondöten kapatıcının arası bir şey. Bilmiyorum. Deneyeceğim, o yüzden aldım. Bu da indirimdeydi çünkü. Bu da şey, manikür, pedikür. Etleri şey yapıyorsun ya. Geri çekiyorsun ya. Bunlarla çok rahat oluyordu. Bunlardan aldım. Bir şundan aldım. Bu renklere bayılıyorum. Bu renk, genelde bu renklerden aldım zaten hep. Bunları aldım. Bu kadar. Şeyden, Gratis'ten aldıklarım bu kadar. Hadi ne yapalım o zaman? Watsons'a geçelim. Watsons'tan da aldım çünkü bir şeyler Watsons'tan. Paso herhalde ıslak mendil aldım. Bu bir. Bunların kokularına bayılıyorum. Çok güzel bunların kokuları var ya. Bitiyorum bunların kokularına. Bu iki.
Her rengini aldım bu arada. Bu üç. Ama bir şey söyleyeyim mi? Çok güzel kokuyorlar. Aşırı derecede güzel kokuyorlar. Bunu hiç kokusunu hiç bilmiyorum. İlk kez aldım bunu. üç değil dört. Maşallah. E, bu Urban'ın biotin kafein. Bu da serummuş. Saç dökülmesine ve saç derisinden canlanmasına. Bu Urban'ın ürünlerini seviyorum ben. Maskesini kullanıyorum zaten. Şampuanını da kullanıyorum. Ee, bunu aldım. Hiç kullanmadım bunu. İlk kez kullanacağım. Bir far paleti aldım. Renkleri çok hoşuma gitti. Bunların hiçbiri reklam değil bu arada. Bu markanın far paletleri aşırı iyi bu arada. Haberiniz olsun. Ben yıllardır bunu kullanıyorum. Yine benim bir tane fondötenim var. Fondöten değildi. Makyaj vlogumda çekmiştim. C vitamini serumdu. Fondötenli serumdu. Bu da C vitamini değil. Direkt fondötenini aldım bu sefer. Bu açık renge benziyor çünkü. Bir deneyeceğim. Bir denemek istedim. Denemek için aldım bunu. Uygun bir de bunlar, biliyor musunuz? Gerçekten. Bir de o çok sevdiğim kapatıcının hem biraz bir tık koyusunu aldım. Bunlar da indirimdeydi çünkü. Hem bir tık koyusunu aldım hem de en açığını aldım. Dursun çünkü. Bir de şöyle maske, çay maskesi, ha, yüz maskesiymiş. Eh. Bu da şeydeydi, kasa arkasıydı, o yüzden aldım. Rimelim yoktu. Mecbur bu rimeli aldım. Aynısının siyahı. Kullanmıştım bunu bir kere daha. Yani çok ikisi arasında pek bir fark yok. Bunu aldım. Evet, burası da bitti. Aa, aa, bir şey söyleyeceğim. Hayır. Nereye gittin? Örümcek vardı içinde. Ama nereye gitti o? Kapat. Yemin ederim kırmızı örümcek. Kıpkırmızı. İyi ki gördüm. Oğlum seni ta şeyden mi getirdim ben? Rize, Rize'den, A V M'den mi getirdim? Iy, tiksindim yemin ederim şeyden. Şu tokadan kaşınmaya başladım bak ha. Benim bir şeyim var. Tuhaf oluyorum böcek görünce. Vallahi çok tuhaf oluyorum böcek görünce. Hele örümcek. Örümcekleri hiç sevmiyorum. Hiç sevmiyorum örümcekleri. Neyse, nerede kalmıştık biz? Ay Allah'ım, karıştı buralarda. Şöyle bir fırça aldım. Bu highlighter dağıtmak için aldım bu fırçayı. Yoksa kontür yapmak için aldım bu fırçayı. Isana'nın bu şey galiba gündüz kremi. Yok, C vitamini kremi normal. Çok güzel bu arada, biliyor musunuz onların Isana'nın kremleri çok güzel. Ben de ablam aldı. Ablam, ablam da denemiştim. Çok hoşuma gitti. Yüzü çok güzel nemlendiriyor. Yumuşacık yapıyor yüzü. O yüzden aldım. Bunu aldım. Bunu şey olarak da kullanabiliyorsun. Bunu gündüz kullanıyorsunuz. Baz olarak da kullanılıyor. O yüzden aldım bunu da. Bu da toning galiba. İlk kez kullanacağım, bilmiyorum. Yüz toningi.
Temizleyici işte. Bu da galiba şey highlighter fırçası olarak aldım bunu. Aynen highlighter fırçasına benziyor çünkü. <laughs> Çok tatlı değil mi şu sünger? Bundan aldım. Benim olmazsa olmaz tabii bunlar. Bir şey söyleyeyim mi? Çok işe yarıyor. İşe yarıyor, şöyle işe yarıyor. Şuralarımda baksanıza saçlar var. Bunlar yeni çıktı benim bu saçlar. Yeni çıktılar yani. Bunlar sayesinde çıktı. Bir de tırnaklarım güçlendi. Kırılmıyor tırnaklarım. Ee, ondan sonra saçlarım böyle yumuşak yumuşacık sağlıklı çıkıyor. Bunu ilk kez kullanacağım. Markası ne bunun? Rival. Rival. Pembe. Hiç pembe anlığım yoktu. Aldım bir tane pembe anlık. Denemek için aldım bunları. Uygundu bir de. Çok şeydi. Ucuzdu. Bu da biliyorsunuz peeling. Yüzümü bununla temizliyorum ben. Çünkü biliyorsunuz hani B B krem olsun, fondöten olsun çok zor çıkan bir şey yüzden. Örümcek bundaydı. Toka aldım böyle bir pembiş toka. Aslında Esin bacım almıştı bana pembe ama onu galiba ben bir yerde bir yere koydum ama bulamıyorum. Bir tane daha alayım dedim. Diş macunu aldım. Böyle tokalar aldım ve bu tokaları çok seviyorum. Vardı benim, kırıldılar. Bir iki tanesi de kayboldu. Ne bir fırça? Ha, bu anlık fırçası. Diğeri kontür fırçasıydı. Bir de böyle e, bu da şey kontür kalemi. İçinde hem beyazı var. Dışındakiler koyu. Normalde ayrı ayrı sürüyorsun ya. Bir deneyeyim dedim. Bir bakayım dedim. Kolaya kaçayım dedim. Uygundu bu da. Bayağı bir uygundu bu arada. Bunun markası da Rival. Şampuan aldım yine Urban'ın. Biyotin, kafein. iki saat söyleyemedim. Bu da şampuan. Ee, bunun diğer farklı bir şey vardı bende. Böyle taşlı olanı vardı. Onu kullanıyordum. Güzel yapıyordu aslında saçı. Hoş yapıyordu da. Bunu da bir deneyeyim dedim. Bunu aldım. Bu da kontür fırçası. Bir de kontür fırçası aldım. Golden Rose'un şeyini aldım. Bir de rimelini aldım. Bunu şey için aldım. Normalde bunu kullanmıyorum da. Şimdi e, dışarı çıktığım zaman şöyle dolu dolu olmasını istediğim için ilk önce Maybelline o her zaman kullandığım şeyi kullanıyorum. Rimeli kullanıyorum. Bunu sürüyorum üstüne. Hadi şu kremlerin içine bakalım. Merak ettim. Yani böyle de uygun biliyor musunuz? Bu kremler çok uygun. Ah, mis gibi kokuyor. Bir de şuna bakalım. Oh, mis gibi kokuyor bu da. Hepsi güzel kokuyor. Krem kokularına bayılıyorum. Böyle bir şey. Şuna bakalım. Seruma bakacağım. Merak ettim. Şöyle bir serum bu da. Biyotin, kafein. Şu şeylere bakacağım. İnşallah doğrusunu almışımdır ha.
Ha, aynen doğrusunu almışım. Bu biberiye yağı spreyi. Bu da biberiye yağı serumu. Bunları aldım. Bu kadar yani. <laughs> İşte o poşetin içinden çıkanlar bunlar. Çok fazla bir şey almadım canım. Ha, çok fazla da bir şey almadım yani. Bunlar. Ee, bakalım be- beğenecek miyim o ilk kez aldığım şeyleri, fondöteni falan. Fondöten gerçi yaz geliyor artık. Yaz aylarında herhalde çok fazla kullanmam diye düşünüyorum. B B krem devam ederim. Kışın kullanılıyor fondöten de. Yaz aylarında çok sıcak olduğu için yüzümüz ister istemez yağlanıyor ya. Kullanılmıyor fondöten. Kötü duruyor yani çünkü dışarıda gezdiğin zaman o yüzünde bir te- kötü duruyor yani. Sevmiyorum ben. Ama evde hani genelde evde yayın açtığım için evde kullanırım diye aldım. Kapatıcılar falan filan onları bir deneyeceğim. Bakalım beğenirim inşallah. Bir de ne istiyorum biliyor musun? E, kullandığım diğer ürünler iyi. Ama uygunu aynı onların iyisinden deneyeyim dedim. Çünkü bazı şeyleri sevmiyorum. Kapatıcıyı seviyorum, bu şeyin, Rimmel'in kapatıcısını. Bir tane daha marka aldım değil mi ben kapatıcı? Aynen, bir marka daha almıştım kapatıcı. Aa bak ben onu bırakmışım. Bir tane kapatıcı görmüştüm. Onu bırakmışım ben. Şeyindi galiba, Golden Rose'undu galiba. Onu bırakmışım ama almamışım. Ben aldım zannediyorum. Neyse, aldıklarım bu kadar işte. Ne yapıyorsun sen? Kremlerle oynuyor da, krem kutularıyla. Oğlum elektrik gitti. Vallahi elektrik gitti. Böyle daha hoştur. He? Elektrik gitti. Neyse, kapanışı böyle yapacağım o zaman. Bö. <laughs> Bu arada bunun kendi göz rengim de yılan gibi çıkıyor bu arada ha. Ay. Neyse, kapanışı böyle yapacağım herhalde. Öyle gözüküyor. Çünkü makyajımı falan sileceğim yani böyle duramam elektrik gelene kadar. Gelecek mi gelmeyecek mi belli de değil. <laughs> Hayattaki şansım. Vay, korktum kendimden. Şöyle tutayım bari. Alttan tutmayayım. Bugünlük videomuzun sonuna geldik. Bu şekilde videoyu sonlandırmak. Aha geldi elektrikler. Neyse. Ulan Allah'ım ya Rabbim ya. Neyse. Az önceki pozisyon güzeldi aslında, ışıklandırma da neyse. Bugünlük videomuzun sonuna geldik. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Bu arada kanalıma hala abone değilseniz kanala bir abone olup kanal bildirim seslerini açarsanız, şu videoya da bol bol yorum yaparsanız çok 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 mutlu olurum. Hepinizi kocaman öpüyorum. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Bay bay.